Sakinleşelim. Gel böyle bir sakinleşelim. Elimize tutalım. Böyle el ele tutuşun.
Gel bakalım.
Böyle bir tutsana elini arkadaşım.
Onu da evet.
Böyle bir sakinleşin. Bir burnunuzdan alın.
Derin derin nefes alalım.
Ver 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 ağızdan. Al şimdi nefes. İyi miyiz?
İyiyiz aslında. Sizden ellerim terledi, kusura bakmayın.
İyi misin Sevde?
Rica ederim. Şimdi bu sakinlikle sizi mutfağa göndermek istiyorum. Buyurun hanımlar. Mutfaktayız.
Sevde Gelin'in country stilindeki mutfağı çok ferah. Üst dolapların, ara fayansların ve tezgahın beyaz olması mutfağa ferahlık katmış. Gelinimiz mutfağını çini desenli fayanslarla farklılık katmaya çalışmış. Ama bu alanda raf ve farklı renkte fincanlar kullanılmasa daha sade olurdu. Balkon alanında mermer desenli masa ve yaprak yeşili sandalyelerle minimal bir yemek bölümü tasarlanmış. Balkon dekorasyonuysa yapay sarmaşıklar ve halat detaylı raflarla tamamlanmış. Açık gri mermer desenli yolluk mutfağın genel havasına ve renklerine hitap ediyor. Ah bu doğalgaz boruları! Sevde Gelin de yapay sarmaşıkla boruları kamufle etmeye çalışmış ama güvenlik açısından kapatılmaması gerektiğini hatırlatmakta fayda var. Kafes detaylı siyah metal avize endüstriyel raf standıyla kombinlenmiş. Son olarak bu iki seçimin de country stiline uygun olmadığını belirtip sözü ev sahibimize Sevde Gelin'e bırakalım.
Evet kızlar, mutfağıma hoş geldiniz. Yorumlarınızı bekliyorum.
Hoş bulduk Sevde. Önce ben başlayayım istersen. Mutfağın güzel, ferah, girdiğimiz zaman böyle içimiz açılıyor. Evet, güzel. Dolaplarını beğendim. Kupları falan siyah güzel olmuş. O pencereler falan da hoş olmuş.
Teşekkür ederim.
Dolabınızı siz mi yaptırdınız?
Ben yaptırdım, evet.
Evet, alt rengiyle üst renk güzel olmuş. Renk olarak beğendim. Tezgah falan beyaz güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Bence de ben de mutfak dolaplarını beğendim. Hani ikisinin renk uyumu gayet güzel. Beyaz eşyalarınla da uyumlu olmuş.
Teşekkür ederim.
Sadece bu tarafı çok karışık buldum. Burada belki bir köşe yapmak istedin kendince ama çok renkli olmuş. Yani
Bu taşları da sen mi seçtin?
Evet, ben seçtim.
Yani niye bu kadar karışık mesela?
Yani şöyle mesela burayı full beyaz yaptırıp bunları seçsen belki çok sırıtmazdı ama gri, beyaz, siyahın üzerine bu çok renkli kaçmış.
Evet. Bir de o ki böyle bir şey yaptırdın. Neden o üst taraf boş? Orada biraz kesilme olmuş.
Bu şekilde oluyormuş. Üst kata çıkamıyorlarmış.
Bir üst daha olmuyor muymuş?
Yok, olmuyormuş. Aynı bu şekilde.
Dizilmiyor mu?
Çünkü bu sefer dolabın üstüne çıkacaklardı ve hoş bir görüntü olmayacaktı.
Yani ben ona pek takılmadım açıkçası ama burası çok renkli geldi gözüme. Diğer arkadaşlarda da söyledim. Hani keşke böyle renkli kuplar olmasa ama sen sanırım fayansınla alakalı bir uyum yakalamak istedin.
Evet, evet, evet.
Ama fayans çok karışık, kuplar da çok fazla görünmüyor gibi sanki. Yani orada yani tamam güzel ama karışık.
Bir karmaşık var. Bak buraya bakınca çok güzel. Yani ferah, mükemmel bir mutfak dolapları ve fayanslarla karşı karşıyayız.
Evet.
Buraya gelince bir karışıklık var. Keşke orası sade olsaydı ama senin tercihin. Bir de boru için şeyi söyleyeceğim. Oraya daha küçük olanını yapsaydın daha güzel olurdu. O küçük sarma sarma yapsaydın.
Nasıl daha küçük? Ya bunu bulabildim. İnternet sayfalarına da baktım. Bir tek bu vardı.
Yani aslında çoğu sayfa hani sayfadaki mağazalar ekliyor ama yani bu biraz hani şey koymak için konulmuş gibi ya da tepesindeki borunun boyasını alta devam ettirip ya da oraya siyah bir bant
Orası boyanmıyor.
çeksen daha güzel olabilirdi.
Sarmaşık güzel ama sanki son anda koyulmuş gibi.
Sarmaşık o balkonun duvarındaki sarmaşık da orada olsa orada çok
Evet.
Aynısı.
güzel durmuş ama burada büyük durmuş bence.
Evet.
Ya.